Merhaba sevgili yengeçler. Bugün üzerinizde psikolojik baskı yaratan bazı durumları gözden geçirmeniz ve nedenlerini bulmaya çalışmanız mümkün. Genellikle hislerinizi yakınlarınızdan gizliyor olabilirsiniz. Belki de duygularınızı açmanız kendinizi daha iyi hissetmenize yardımcı olabilir. Bugün 14 Mart 2016 Pazartesi, Ay günündeyiz. İkizler Burcu'nda ilerleyen Ay, güne değişken ve hareketli enerjiler veriyor. Rahat ve sakin geçen bir hafta sonunun ardından bugün iletişim trafiği artarken çok sayıda işle de ilgilenmemiz gerekebilir. Zihinsel enerjimizi dengelememiz zor görünüyor. Kararsız ve huzursuz enerjiler stres yaratabilir. Öğle saatlerinden itibaren Ay, Balık burcundaki Neptün'le kare açı yapacak. Dalgınlık, unutkanlık gibi sorunlar, hayalperest tavırlar günlük işlerde karmaşa ve belirsizlik yaratabilir. Ruh halimiz çevremizdeki kişilerden etkilenebileceği için huzurlu ortamlarda bulunmaya çalışmalıyız. Balık burcundaki Merkür ve Yay burcundaki Satürn arasındaki kare açı iletişimlerde engel ve kısıtlamalar yaratabilir. Dikkatli ve sabırlı olmamız gereken bir gündeyiz. Önemli randevular, konuşmalar ve anlaşmalar yapmamız gerekirse ayrıntılara dikkat etmeli, gerçekçi hareket etmeliyiz.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.